Kabul edenler,
Aleykümselam.
kabul etmeyenler,
Kaptı kaçtı olduğu için bunu red veriyoruz.
kabul etmeyenler say, kabul etmeyenler demek ki köylere hizmet yapılmasını istemiyor.
Resmen kendinize göre bir program yapıyorsunuz.
CHP.
İl Genel Meclisi toplantısında gündem maddesinde bulunmayan bir maddenin gündeme alınmak istemesi sırasında AK Partili meclis üyeleriyle CHP grubu arasında tartışma çıktı.
Biz köyleri biz sadece hayır kardeşim.
Siz içeriğini biliyorsunuz. Burada şova, burada hayırlı bir hizmet için, burada hayırlı bir hizmet yapılıyorsa şova gerek yok.
Burada şov yapmıyoruz. Burada yazıyor mu? Biz burada görünsün hangi köylere hizmet yapılıyor. Ona göre diyoruz ya. Kötü bir şey demedik ki biz.
Maddeye göre bakanlık tarafından 20 milyon lira para tahsis edildiği ve bu paranın bir kısmı ile 46 köyün sulama hizmeti alacağı belirtilirken köylerin ismi ise açıklanmadı.
Merkezin 20 köyü, Uğurludağ'ın 17 köyü, İskilip ilçesinin 2 köyü, Bayat ilçesinin 7 köyü olmak üzere toplamda 46 köyümüz tarımsal sulama hizmetini alacaktır.
CHP grubu adına konuşan Yıldız Bek, köy isimlerinin açıklanmasını istenmesine rağmen açıklama yapılmayarak maddenin gündeme eklenmesi için oylama yapılırken AK Parti grubu evet oyu, CHP grubu ise hayır oyu kullandı.
Bu gündem maddesini meclisin oylarına sunuyorum. Kabul edenler, say. Kabul edenler.
Oylama sırasında partisine mensup üyelerin en arkasında oturan CHP İl Genel Meclis Üyesi İlhami Türksal'ın ise kendi partililerinin aksine maddeye evet oyu verdiği görüldü.
Bu gündem maddesini meclisin oylarına sunuyorum. Kabul edenler, say. Kabul edenler. Kabul edenler,
Aleykümselam.
kabul etmeyenler,
Kaptı kaçtı olduğu için bunu red veriyoruz.
kabul etmeyenler say. Kabul etmeyenler demek ki köylere hizmet yapılmasını istemiyor.
Resmen kendinize göre bir program yapıyorsunuz.
CHP.
Oylama sonucunda CHP grubu salonu terk ederken İlhami Türksal da partilileri ile birlikte salonu terk etti.
Neden çekinceniz var?
46 tane köy var.
Sadece bu.
46 tane köy var.
Sadece şu kadar köy diyorsunuz ama isimleri yok.
Onun da
Olmaz böyle. Yani bu bir çalışma değil. Tabii ki yatırıma karşı değiliz.
ya tamam. Tamam uzat.
Böyle bir şey olmaz.
İşte biz de onu diyoruz hocam, başka bir şey dediğimiz yok yani.
Sen bağırsana oğlum. Evet, devam edelim. Gündemin 5. maddesini okuyorum.
İdaremiz tarafından ihalesi yapılan ve İller Bankası tarafından müşterek denetim hizmeti verilen Çorum ili Mecitözü
CHP İl Genel Meclis Üyesi İlhami Türksal'ın bu hareketi çevreler tarafından grubunun arkasından iş çevirdiği, ayrıca AK Parti grubu yerine CHP grubunu sırasına yanlışlıkla oturduğu şeklinde yorumlandı.
Kabul edenler,
Aleykümselam.
Kabul etmeyenler,
Kaptı kaçtı olduğu için bunu red veriyoruz.
kabul etmeyenler say, kabul etmeyenler demek ki köylere hizmet yapılmasını istemiyor.
Resmen kendinize göre bir program yapıyorsunuz.
CHP.
Burada grubu olan,
Hayır başkanım,
Yani burada
burada bizim grubumuz var başkanım.
köylere hizmet etmiyor, ne alakası var başkanım?
Grubun hiçbir haberi yok programda.
şahıslara hizmet yapılmıyor. Burada bütün köylerimize
Biz köylere hizmetlerine karşı değiliz.
Allah Allah.
Niye böyle yanlış anlıyorsunuz siz?
adaletli bir hizmet yapılıyor.